Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rivals mücadelesi yapacağız. beşinci ligdeyiz. Ligler yeni belli oldu. İlk videomuz Rivals'ta bakalım ne kadar yükselebileceğiz. Hedefimiz otuz puan ve dördüncü lig. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen maçımıza geçelim. Rakibi başlattım. Kadromuz zaten başta kısa bir gördünüz. Isak forvetimiz, Gareth Bale'imiz var. Her, her e, sağda Kudüs'ümüz var. Solda Gareth Bale'imiz var. Ortada Isak. Arkasında Sneijder. Müthiş bir dörtlüyle. Arka dörtlüde Rudiger var. Gold Card o biraz sıkıntı. Gomez var stoperde. Elimizden gelenin fazlasını yapacağız.
Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler.
Rakibimiz belli oldu. Sen de abone olmayı ve like atmayı unutma kardeşim. Oyun birazcık yine kötü.
Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ee, bahane etmeyeceğim artık oyunu. Gördüğünüz gibi rakibimizin kadrosu bu. Yamal seksen dokuz o şeydir, özeldir.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Mbappe'si var, ona da renk basmış. Ee, Mbappe ve Ronaldo'lu bir kadrosu var. Bakalım neler olacak. O da çift M D O gibi oynuyor galiba.
Bugün yeni Rivals sezonunun ilk maçı bizi bekliyor.
Maç başlasın. Biz de bu arada sohbetimizi, muhabbetimizi edelim.
Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş bırakıyorum.
Ee, umarım güzel gidiyordur sizler için de her şey.
Evet Özkan, ilk maçtan itibaren sıkı bir performans ortaya koyarak bu sezon ne kadar istekli olduklarını rakiplerine göstermeleri gerekiyor.
Yani e, önceki videomuzda biliyorsunuz Cristiano Ronaldo.
Nefis bir müdahale.
Önceki videomuzda biliyorsunuz bir paket açılışı yaptık ama olmadı.
İşte ev sahibinin ilk on biri. Kalede Thibaut Courtois, Alejandro Balde ve Malo Gusto bek mevki.
Ya adamdan seken top nasıl offside oluyor ya?
Antonio Rüdiger şut fırsatı var.
İshak, İshak, ah İshak ah.
Courtois kurtarış yapıyor.
Roma, adam Romalı. B C K versus Roma oldu.
Yakındaki arkadaşına kısa kullandı.
Gerrard. Abi gidiyor Gomez'e geliyor.
Çok kritik bir müdahale.
Ben bu defans zaten pas kullandığım için rolleri değiştireceğim ya.
Mbappe. Bir rakibini geride bıraktı.
Mbappe. Bu adam başka ya.
Mbappe içeride tehlike yaratma çabasında.
Bu oyunda özellikle.
Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Ah, Gareth Bale neden böyle oldu?
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Tam zamanında müdahale. Bu temas sonrası top taça gidiyor.
O da, o da ona taça bıraktı. Aldım. Aldım.
İsabetsiz bir taç atışı.
Kontrollü. Yaya Toure.
Etkisiz bir taç atışı. Muhammed Kudüs.
Geçtim bir. Bir daha. Böyle bir pas.
Wesley Sneijder.
Sneijder ve gol.
Ve top ağlarda gol.
Müthiş. İşte bu.
İlk golü erken buldular.
Arkadaşlar biliyorsunuz Rivals serilerimizde genelde videolarda kaybederiz. Artık kazanalım ya.
Yeniden çalım değil mi?
Gözünüzü seveyim artık kazanalım ya.
Gördüğünüz gibi gol öncesinde rakibi
Ya çıldırıyorum ben bu oyunda. Ben bir şeyler eksiğim var kabul ediyorum ama hani üzerine koymam da gerekiyor.
imza attı.
Onun da farkındayım ama hani oyunda bize şerefsizlik yapıyor yani.
Ve durum bir sıfır oluyor.
Yapmıyor deseniz de yani bizim de baş, geçen yorumlarda bir arkadaşım bizim de başımıza geliyor demiş. Teşekkür ediyorum. Hani bazı taktikler vermiş bana. Şöyle yapsam belki daha iyi olur falan diye. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı her zaman biliyorsunuz ki açığım.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Sneijder'le ikiyi bulduk bu arada.
Bitirebilecek mi?
Yorumları her zaman açığım. O yüzden yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum.
Golü daha geldi. Şimdi doyasıya kutluyorlar.
iki sıfır oldu. Hadi bakalım.
Şimdi skor iki sıfır.
Rakibin kadro iyi bu arada. İshak.
Bu topla takım arkadaşını savunma arkasına sarkıtıyor.
İshak'ın pası birazcık iyi olsa her şey daha güzel olabilir ama. Arkadaşlar Kudüs geliştirmesi müthiş.
Şut fırsatı.
Gareth
Mbappe üçe çıkıyor.
Bale'dan harika bir gol geliyor.
Müthiş bir oyun sergiliyorlar.
Güzel atak yaptık orada.
Müthiş. üç sıfır oldu.
Rashford geliştirmesi yapıyorum aynı zamanda. Onu da sizlere gösteririm.
Gareth Bale.
Gareth Bale, Gareth Bale.
Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir.
Alır mıyım önüme? Alamadım ya. Kimmiş bu?
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Tamam, batırdı.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Sneijder'den deneme ama olmadı.
Asist yukarıdan dışarı gidiyor.
Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var bu oyunda.
Kaleye vuruyor.
Tam olarak böyle bir durum var. Bu oyunun ne olacağı belli olmaz. Bir anda bak görün, hiçbir şey yapamadım. Müdahale edemedim. Koşamadım adamın üstüne. Tık golü adam attı.
Şimdi skor üç bir oluyor.
Atar. Bu oyun böyle bir oyun. Döner yani. Bu oyun bir anda beş üçe gidebilir yani.
Yaya Toure. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu yönlendiriyorlar.
Yani bir anda her şey olabiliyor bu oyunda. O yüzden hiç salmak, salmaya gelmiyor yani.
Ve taç kullanılacak.
Şov yapmaya gelmiyor bu oyun.
Yaya Toure. Rivaldo.
Mbappe, Mbappe, Yaya Toure tertemiz aldı.
Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti.
Böyle rahatlatalım bir oyunu.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Ne yapacağım ben şimdi Gerrard'la? Gerrard'la geçtik.
Şut için müsait.
İshak'la bitirelim.
Ve gol geliyor.
Müthiş. Bu İshak'la da benden başka oynayan yok herhalde.
Maçın daha ilk yarısında rakiplerine karşı net bir üstünlük sağladılar.
Yani bir de bir tane de böyle süperstar forvet isterim tabii.
Hakem topu taça bırakmayı tercih etti.
Mbappe gibi mesela. Mbappe var adamda.
Rivaldo şutunu çekiyor.
Gerçi Sarı Mbappe oyun vermişti bir ara kiralık, hatırlarsanız.
Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı.
Çok beğenmemiştim ama. Oh. Oh ah be, pas vermeseydi çok iyi kontrollü.
Şimdi pas arası yaptı.
Kudüs cidden çok hızlı güzel bir kanat oldu.
Pas güzel. Mbappe gol pozisyonunda.
Mbappe tabii ki dört iki şeye girmeden önce bizi strese sokacak oyun, anladınız mı?
Ve top ağlara gitti.
Rahat maç kazanmak bize bu oyunda böyle haram gibi bir şey yani, anladınız mı?
Evet, diyelim.
Rahat maç kazanamayız biz bu oyunda.
Gönderilen topla yürümeyi başlatıyor.
Rahat böyle hani rakip çıksın etsin yok.
Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen
İlla o Emir o işkenceyi çekecek. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarı başladı.
Yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor.
Karşınızdayız ikinci yarıyla Sneijder. Ya neden neden ara pas attım ya?
Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
Normal pas atsam geçecekti.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Topu alan Muhammed Kudüs. Gareth Bale. Müsait pozisyon.
Denedim ama olmadı.
Harika bir savunma örneği.
Sıkıntı yok. Devam.
En kritik anda topu kazanmayı başardılar.
Böyle Gerrard'la kademeye gelelim.
Büyük tehlike atlattılar. Rivaldo için kanattan ilerleme şansı.
Evet, bu atak gol olacak gibi.
Bu gol olursa umut bulabilirler.
Derken gol. dört üçe geldi maç. Çok güzel.
Çok büyük
FIFA E A F C'ye bizi şaşırtmamaya devam ediyor. Sıkıntı yok.
skor eşitlemelerine bir gol kaldı.
Mentali toplayacağız. Dökmeyeceğiz. Biz bu adamdan daha iyi oynuyoruz. O bir kesin.
Rüdiger. Khéphren Thuram. Kaleye doğru yükleniyorlar. Bakalım bir gol bulabilecekler mi? Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Ve top ağlarda.
Mbappe attı tabii ki.
Muazzam bir geri dönüş.
dört dörde geliyor. Ben ne dedim maçın başında size?
Üç gollük farkı kapattılar.
dört dörde gelir bu maç dedim. Hatta beş dört, beş üçte o zaman beş üç kaybederiz dedim.
Bu gol bir kere daha ekranda.
Dediğim olacak gibi. Yani tutamıyorum.
Öncelikle yer çalımı yapan pozisyonu açıldı.
Orada mesela sabahtan beri adamın üstüne çıkıyor benim adamlarım.
Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor.
Alıyorum topu onlardan ama şey olunca bak görüyor musun?
Harika bir gol.
Bak hemen onun adamı benim üstümde ama benim adamım onun üstüne çıkamıyor. Neden? Çünkü oyun artık böyle istiyor.
Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Bak bak bak. Gusto ha, o Gusto arkadaşlar.
Ve topu taca gönderdi.
Kılıf giydirilmiş Gusto Gareth Bale'den topu rahatça çalabiliyor. Bak görüyor musunuz?
Steven Gerrard. Mesafe yakın. Gerçekten çok iyi bir performans sergiledi.
Evet, değişikliklerimizi yaptık. Şimdi
Ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
bakalım kontradan bir gol yemezsek.
Kısa mesafeli kullandı. Çok ciddi bir tehlikeyi önledi.
Baksana abi nasıl çıkıyorsun üstüme ya.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi. Mbappe ceza sahasına doğru ilerliyor. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar.
Ya nasıl, nereye atıyorsun be abicim? Nereye atıyorsun ya? Aynen.
Şimdi takımın önüne çıkabilir.
Aynen ya Allah.
Gol!
Nasıl olabilir ya? Bu nasıl olabilir ya? Yorumu size bırakıyorum gerçekten ya.
Bir geri dönüş.
Şuna bir yorum atın ya.
Bakalım bir de maçı kazanabilecekler mi?
Ya nasıl ya? Nasıl ya? İnanamıyorum ya bu oyuna.
Ve skor beş dörde geliyor.
O kadar keklik bir maç ki, maçtı ki. Yani Mbappe ve Ronaldo'su var diye şu an ben bu adama yeniliyorum arkadaş.
Camavinga. Vieira.
Bak bunun açıklaması bu.
Bu pasın hedefi Vialli.
Bak şutu çektirmiyor bana bak. Basıyorum çekmiyor şutu.
Kaleci başarılı oluyor.
Aptal gibi oynayan bir adama ben şu an yeniliyorum. Neden?
Takım arkadaşını aradan gönderdi.
Oyun istiyor diye ya. Ya böyle bir şey yok ya. Bu golü de oyun istiyor diye attım.
Hemen skoru eşitlediler.
Bak orada adama topu kaybettirdim.
Heyecan dolu bir mücadele izliyoruz.
Bak bak görüyor musun? Bak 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 neler yapıyor bak bak.
Mbappe hücum bölgesine doğru topu sürüyor.
Yani ama kodu
Çok riskli ve tehlikeli bir hareket. Hakem kırmızı kart çıkarabilir.
iyi oldu. Beter olsun. Kırmızı da versin. Bekle.
Ve bir anda sıyrıldı. Ve çerçeveyi bulsa önemli bir tehlike yaratabilirdi. Alexis McAllister.
Ya.
Başarılı bir müdahale. Maçın bitimine kısa bir süre kaldı ve eşitliği bozacak golü bulmak için. Ve top ağlarda!
Hadi. Hadi. on kişi alalım şu maçı.
Bir kişi eksik olmalarına rağmen öne geçmeyi başardılar.
Hadi. Oyuna yenilmekten yoruldum artık.
Müthiş bir sevinç yaşıyorlar. Rakipleri bir gol farklı önde ve son anlarda bir fırsat bulmak için kaleye doğru yükleniyorlar.
Güzel. Güzel güzel.
Hakem düdüğünü çalıyor, karar faul. Cristiano Ronaldo oradan vurursa gol olur.
Diyecek bir sözüm yok ya. Gerçekten diyecek bir sözüm yok ya. Şu golü bir bakın ya arkadaşlar, inanamıyorum ya.
Nefes kesici.
Hani orada defans hatası mı yaptım, ne yaptım?
Ve bu gol skora yeniden dengeyi getiriyor.
Hani yok ya. Bak bak nasıl geliyor Thuram'a bak bak. Ya inanılmaz bir oyun ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar.
Bak benim adamım ağırlaşıyor orada.
Bu kontratak
Ya nasıl geçersin ya?
ve top ağlarda gol!
Delireceğim ya, delireceğim ya. Gerçekten delireceğim ya.
Böylelikle öne geçtiler.
Gerçekten delireceğim ya. Ya bu nasıl bir oyun ya?
doksan dakikanın sonlarına doğru golü bularak öne geçiyor.
Ya ne Thuram'mış be. Biz de alalım ya. Bak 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 Yamal'a bak neler yapıyor bak bak.
Şimdi rakibini arkada bıraktı.
Sarı Yamal ha bu. Yanlış olmasın yani. Sarı kart Yamal bu.
Arkadaşının geride kaldığını gördü ve rakibini yetiştirmeyi kazandı.
Sarı. Sarı kart. Sarı kart.
Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve bu onların son şansı olabilir. Atak erken kesildi ve top rakibe geçti.
Sarı kart Yamal o arkadaşlar. Sarı kart. Hani yanlış olmasın. O sarı bir kart. Evet arkadaşlar. Lanet olası bir maçtan sonra videoya son veriyorum. Yine yenildik. Yine kazanamadık. Yani görüyorsunuz ben artık yorum yapmıyorum. Oyun böyle bir oyun.
Yani artık diyecek bir yorumum yok. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kusura bakmayın. Şu an çok gergin ve sinirliyim. Çünkü bu oyundan nefret ediyorum. Gerçekten. Kötü oynuyorsam da söyleyin. Oynama yazın ya. Oynamamı istemiyorsanız gerçekten oynamak istemiyorum çünkü. Yazın. Sen bu oyunu oynama kadar. Sen beceremiyorsun yazın bana. Bana bunu yazın ya. Sen beceremiyorsun yazın. Ben oynamayacağım. Gerçekten bırakacağım. Hikayeli oyun falan oynarım. Yani lanet olsun ya. Gerçekten böyle oyun olmaz olsun ya. Bu nedir? Gördünüz ya. dört tane atmışım. Akan oyun. Bir anda adam öyle bir dönüyor ki Mbappe'si, Ronaldo'su var diye gördünüz ya. Pasım geçmiyor. Al takımım dağılıyor. Bir şeyler oluyor. Olmuyor yani. Tamam, teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Zaten videonun sonuna kadar izlediniz mi onu da bilmiyorum. İzlediyseniz yoruma yazın bakayım izlemiş misiniz? Görüşürüz.